Ah, kim gelmiş olabilir ki bu saatte? En iyisi gidip bir bakayım. Merhaba. Ay merhaba. Ben bebeğimi doktora götüreceğim de çocuklarıma siz bakabilir misiniz? Tabii ki de.
Dalın. Ouch, emzim. Dalın.
Hadi görüşürüz. Çocuklar yaramazlık yapmayın olur mu?
Tamam anne. Tamam anne. Buraları mı bu?
Aa, ben bu çocuklarla ne yapacağım?
Dalın. Ben çarptım. Çarptım üstünde. <laughs> Ne oldu ki şimdi? Ne oldu ki şimdi? Ne oldu ki şimdi?
Ne yaptınız siz? Köpekleri korkuttunuz. Bu iş böyle olmayacak. En iyisi sizi bir yere götürmek. Nereye gidelim?
AVM!
Tamam, AVM'ye gideceğiz.
Böyle. Oyun alanına girelim.
Oyun Tamam tamam.
Sonra
Oley.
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 Ay evcim. Ay.
Aa, bana yaktın.
Oley.
Yemeyeceğim mi? Aa.
Giriyorum. Alkış yaptım. Ana birisi korkudan salatalığa dönüştü.
Abi Aa, böcek! Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Tıt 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 tıt. Halay çekiyoruz, sen de gelsene. Tamam.
Alışveriş merkezinden kovacaklar bizi. Gelin alışveriş yapalım. Alın istediğiniz oyuncakları. Ben burada sizi bekliyorum.
Tamam. Dın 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 dın.
Tamam. Niye ağlıyorsun bebek?
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Oyna.
Bunları istiyoruz.
Ne? Bunları alamazsınız. Yok. Öyle bir şey yok.
Alalım alalım.
Aa, yok.
Alacağız.
Aa, tamam. Annenize söyleyeceğim size.
Alalım. Evet, biz bunları istiyoruz.
Çocuklar adamın üstüne attınız ya.
Evet.
Param kalmadı. Bu kadarcık şeyim vardı zaten. Anneniz gelmiştir umarım. Gidiyor. Elimde doldu.
Ben bu marketi istiyorum.
Tamam, hemen 1000 TL'nizi alıyor. Hayır! Hapis. Bu bir rüyaymış. Oley! Bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Bugün.